Aracınızı sipariş ettiniz, her şey tamam ama aklınızda o malum soru var. Acaba bu araç bana nasıl ulaşacak? Sadece büyük şehirlerde mi teslimat yapılıyor yoksa kapıma kadar gelir mi? Bu konuda içiniz ferah olsun çünkü süreç sandığınızdan çok daha kapsamlı işliyor. Togg, teslimat konusunda gerçekten sınırları kaldırmış durumda. İster doğuda olun, ister batıda, ister büyük bir metropolde yaşayın, ister daha butik bir şehirde. Teslimat süreci tüm illeri kapsayacak şekilde planlanmış. Yani İstanbul'da oturuyorsanız da, Kars'ta yaşıyorsanız da araca erişiminiz konusunda bir ayrımcılık yok. Bu özellikle Anadolu'daki kullanıcılar için harika bir haber. Çünkü genellikle yeni teknolojilerin veya markaların önce sadece büyük şehirlere odaklanmasına alışkınızdır. Ancak burada durum farklı. Sizin yapmanız gereken tek şey sipariş sürecini tamamlamak ve heyecanla o anı beklemek. Lojistik ağı tüm Türkiye'yi kapsıyor. Tabii teslimat noktaları ve yöntemleri hakkında detaylı bilgilendirmeler size süreç içinde yapılıyor. Ama ana fikir şu: siz neredeyseniz Togg oraya ulaşıyor. Bu durum aslında markanın ne kadar iddialı olduğunun ve altyapısına ne kadar güvendiğinin de bir göstergesi. Sadece belirli yerlerle sınırlı kalmamaları herkese eşit mesafede durduklarını gösteriyor. Teslimat günü geldiğinde yaşayacağınız o ilk karşılaşma anını düşünün. Bulunduğunuz şehre sokaklarında o yeni araçla ilk turunuzu atarken hissedeceğiniz gurur bambaşka olacak. Kısacası coğrafi konumunuz bir engel değil, aksine bu deneyimin bir parçası.